Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda yine kainattan Halık'ını, yaratıcısını soran bir seyyahın, bir yolcunun gördüklerini, müşahede ettiklerini okuyoruz. Ee, biz de kainattan Cenab-ı Allah'ın varlığını soruyorduk, arıyorduk. Ee, uzaydan başladık, atmosfere indik. Şimdi de bu ders yeryüzüne ineceğiz. Yeryüzündeki delillerden bahsedeceğiz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra o seyahati fikriyeye alışan o mütefekkir misafire, o fikri seyahate alışan o mütefekkir misafire küre-i arz, yani yeryüzü lisanı haliyle, hal lisanıyla diyor ki, gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Gel ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelerime bak ve sayfelerimi oku. Yani yeryüzü bize sayfalarımı oku diyor. O da bakar görür ki, bakalım nasıl bu sayfalar. Arz, yani bu yer küresi, meczup bir Mevlevi gibi. Biliyorsunuz Mevleviler hem kendi etraflarında dönüyorlar hem birbirlerinin etraflarında dönüyorlar. İki hareketiyle, yani dünyada kendi etrafında dönmesiyle ve güneşin etrafında dönmesiyle günlerin, senelerin, mevsimlerin husulüne medar olan bir daireyi Haşr-ı Azam'ın meydanı etrafında çiziyor. Ve zihayatın yüz bin envaını bütün erzak ve levazımatlarıyla içine alıp feza denizinde kemali muvazene ve nizamla gezdiren ve güneş etrafında seyahat eden muhteşem ve musahhar bir sefine-i Rabbaniyedir. Yani yer küresi adeta Cenab-ı Hakk'ın bir gemisi gibi bu uzay denizinde yüz binlerce türün bütün rızık ihtiyaçlarını içine almış, onlara neler lazımsa, hangi maddeler lazımsa hayatlarını devam ettirebilmeleri için içine almış, bu uzayda böyle seyahat eden bir gemi gibi. Hatta e, o içindekilerin bir kısmını mesela Bediüzzaman Hazretleri şöyle ifade ediyor. Zemin yüzünde dört yüz bin muhtelif taifeden, yani bitki ve hayvan türleri olarak e, temelde dört yüz bin tür. Hatta o taifelerden bir kısım var ki bir senedeki efradı zamanı Adem'den kıyamete kadar vücuda gelen bütün insan efradından ziyadedir. Yani bu bitki ve hayvanların bazı türleri var. Bir baharda ortaya çıkan fert sayısı Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek olan bütün insan sayısından daha fazla. Bütün hayvanat ve nebatat envaının ordusu, yani bitkileri ve hayvanları türlerini bir ordu olarak farz etsek, bir müşahede ayrı ayrı erzakları. Şimdi bu çok önemli bir mesele. Mesela bir ordu düşünün ki her tabur, her bölük farklı farklı şeyler yiyorlar. Tek tip çıkmıyor.
Örneğin kaplanların yediğini filler yemiyor. Fillerin yediğini karıncalar yemiyor. Onların yediğini akbabalar yemiyor. Onların yediğini biz yemiyoruz. Yani akbabayı leşle besliyor Cenab-ı Allah. Biz yesek onu hastalanırız veya ölürüz. Kimisini otla besliyor. Bak bizi baklava börekle besliyor. Ayrı ayrı rızıkları. Ve suretleri. Mesela suretler çok önemli bir mesele. Karışmaması çok önemli bir mesele. Neden? Çünkü bu suretler açılmasına şöyle bir dikkat edecek olursak, e, hayvanat dediğimiz işte bir damla sudan veyahut yumurtalardan ortaya çıkıyor, değil mi? Bitkilerde tohumlardan ve çekirdeklerden ortaya çıkıyor. Halbuki bütün çekirdeklerin içerisinde dört tane madde vardır. Azot, karbon, oksijen, hidrojen. Bütün yumurtalarda aynı, bütün çekirdeklerde aynı dört madde vardır. Bu dört maddeden yüz binlerce tür ortaya çıkıyor. Peki bunlarda hiç karışıklık olmaz mı? Yani bunların eğer başlarında e, işleyen birisini, bir mimarı, bir sanatkarı eğer kabul etmezsek bunları e, tesadüfen ve e, işte yağmurlarla, fırtınalarla, karlarla, işte ateşlerle, şunlarla, bunlarla tesadüfen ortaya çıktığını kabul etmek gerekecek. Peki böyle olduğunda acaba bu yüzdeler hiç değişmez mi içindeki? Yani yanlışlıkla timsah yumurtasından deve kuşu çıktığını hiç görüyor muyuz mesela, böyle bir şey şahit olun veya e, elma çekirdeğinden vişne ağacı çıktığını. Hiç böyle şeyler olmuyor. Ne atıyorsak o çıkıyor. Demek ki bunları idare eden bir zat var. Bunlar tesadüf eseri hareket diye hareket ediyor olamaz. Yani bu erzakları e, çok önemli bir mesele. Hem de suretleri ayrıca bir önemli mesele. Mesela bu suretler eğer karışsa olamaz mı? Aynı yumurtadan çıkıyor, aynı çekirdekten çıkıyor mesela. Yani mesela e, koyun suretinde aslan çıkmış olsa yaşamamız herhalde çok zor olur. Belki de imkansız olurdu yani. Başka? Silahları. Çok enteresan silahları var mahlukatın. Bitkilerin öyle silahları var. Mesela ısırgan otunun silahını biliyorsunuz nasıl yapıyor. Veya gülün silahına bakın yanındaki dikenine. Değil mi? Bazısı kamuflaj yapıyor. Bazısı pis koku salgılıyor. Kimisi ok atıyor. Kimisi pençe verilmiş. Yani kimisi elektrikle çarpıyor. Kimisi etrafını, balıklarda var mesela bu, etrafını ısıtıp yakıyor. Yani çok enteresan silahları olanlar var. Şimdi bunlar mesela karışsa, yanlışlıkla işte e, kuşa kaplan pençesi verilse, Değil mi? Koyuna mesela yanlışlıkla öyle bir silah verilmiş olsa, libasları, kıyafetleri, talimatları, yani kıyafet meselesi çok önemli bir mesele. Çünkü ehadiyet dediğimiz bir şey var. Ehadiyet ve vahdaniyet iki tane meseleden bahsedeceğiz burada. Vahdet bir sıfat olarak çoklukta görünen birlik, ehadiyette zatta görünen birlik demek. Bunlar ne demek? Bunlar şu demek. Mesela bütün insanların bir standardı var değil mi? İşte insan türü iki kollu, iki ayaklı, iki gözlü, bir burunlu veya e, tıp ilmi denen bir şey olmasının sebebi budur zaten. Yani bütün insanların işte midesi aynı şekilde çalışır, karaciğeri aynı yerdedir vesaire vesaire yani. Buna e, çoklukta görünen bu birliğe vahdaniyet diyoruz. Bu Allah'ın bir mührüdür. Yani tek fabrikadan çıktığı bellidir. Çünkü hepsi aynı sistemde yaratılmış. Bütün karıncaların sistemi birdir. Bütün koyunların sistemi birdir mesela. Demek ki aynı zat yaratmış bunları yani. Kişi ben kendi kendime oldum dese geri kalan yedi milyar insanın da veya sekiz milyar insanın da nasıl o e, yaratıldığını izah etmesi lazım. Bu da akıl haricindedir. Bir de ehadiyet dediğimiz bir şey var. Çoklukta ne kadar birlik gözün, görünse de her fert eşsiz yaratılmıştır. Örneğin e, her bir insanın sureti eşsizdir. Birebir tıpatıp yüzde yüz aynı bir fert daha yoktur. Bu insanlar için böyle olduğu gibi hayvanat için de böyledir, yıldızlar için de böyledir, kar taneleri için de böyledir, ağaçlar için de böyledir. Bütün mahlukat için bu böyledir yani. Yani bir karıncanın birebir tıpatıp aynısından bir tane daha yoktur. Tekrara düşülmemesi yine tek merkezden idare edildiğinin ve yaratıldığının delilidir. Çünkü bir şeyi eşsiz yapmak için katalogdaki bütün resimleri görüp biliyor olmanız lazım. Ve bunu güç yetiriyor olmanız lazım. İşte bu hepsinden haberdar olmaya, her şeyden haberdar olan, her şeyi bilen alim diyoruz Allah'ın esmalarına. Ve hep bunu güç yetirmeye de ya Kadir esması diyoruz. Sonsuz kudret sahibi olmak yani. Her bir mahluk böyledir. Eşsizdir. Eşsiz yaratılmıştır yani. İşte zebralar üzerindeki çizgileri düşünün, her birisi eşsizdir. Zürafaların üzerindeki şekillerin her birisi eşsizdir. İşte bizde mesela çok benzeyen tek yumurta ikizleri var ama birebir tıpatıp aynısı değil. Parmak izleri farklı, ses tonları farklı. Hatta ebeveynleri zaten onları ayırabiliyorlar. Huyları farklı. Birinin sevdiğini öbürü sevmiyor. Biri inatçı oluyor, biri sabırlı oluyor mesela. Birebir aynısı imkansızdır. İşte buna da ehadiyet diyoruz. Şimdi hayvanatın ve bitkilerin e, libaslarını, elbiselerini düşünün. Her birisi eşsiz. E peki bunlar değişmiyor mu peki? Mesela ben böyle yaratılmadım ki çocukluktan itibaren bu yaşa gelinceye kadar suretim kaç defa değişti? Her birisi eşsizdi. Değil mi?
Talimatları, yani yaptıkları vazifeler. Örneğin arı bal yapıyor ama balı başkası yapamıyor. Arı da zaten sadece bal yapmayı biliyor. E bu ilim ona verilir mi? Yani arı bunu biliyor olsa mesela biraz da pekmez yapayım, biraz da reçel yapayım, yapabilir mi? Yapamaz. E, birisi diğerinin vazifesine karışmıyor. Herkes kendi işini yapıyor. Terhisatları, yani bu ordunun terhisi ne olur? Bunların vefatları, ömürleri yani. Bunlar da çok ince ve hassas bir şekilde ekolojik denge olacak şekilde yaratılmış. Tesadüfen denge olmaz. Akıl bunu kabul etmez. Kimi hayvana yirmi sene ömür veriyor, kimisine dört yüz sene ömür veriyor. Kimisine bir an ömür veriyor. Kimisine bir hafta veriyor. Ve bu sayede de burada denge gözetiliyor. Bir denge oluşuyor. Yoksa yaşamamız imkansız olurdu yani. Düşünsenize şimdi aslanlara dört yüz sene ömür verseydi Cenab-ı Hak. Yaşama şansımız yok. E, baharda yaratılan sinekleri kışın öldürmese, bunlar şöyle bir yirmi sene yaşayıverseler, o kalabalıklıktan bizim yaşamamız mümkün mü? E, İmkansız. Kemal-i mizan ve intizamla, müthiş bir dengeyle, hiçbir şey unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir, idare ve terbiye etmek. Öyle bir sikkedir ki hiçbir şüphe kabul etmez, güneş gibi parlak bir sikke-i vahide ehaddir. Hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim, her tarafı saran bir ilim, her şeyden haberdar olan bir ilim ve nihayetsiz bir hikmet. Yani bu faaliyetlerin içerisinde lüzumsuz hiçbir icraat yok. Gayesiz yapılan, abes olan, iş olsun diye yapılan hiçbir şey yok. Hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki o hadsiz derecede harika olan şu idareye karışsın? Şimdi bu sistemin tamamını elinde tutmayan bir tarafına elini karıştıramaz. Çünkü şu birbiri içinde girift olan envaları, çünkü bu envaların, bu türlerin, bu hayvan ve bitkilerin birbirleriyle alışverişleri var, alakaları var. Hayatları birbiriyle beraber geçiyor yani. Bu türleri, milletleri, umumunu birden idare ve terbiye, yani hepsini birden idare ve terbiye edemeyen onlardan birisine karışsa elbette karışacak. Kedilere karışsanız fareler karışacak. Onları karışsanız yılanlar karışacak. Sivrisinekleri bozacaksınız. Sular mahvolacak vesaire vesaire. Yani bu sistemin tamamını idare etmeyen bir tarafına parmağını sokarsa bozulur. Halbuki ferci'il besere hel tera min futur sırrıyla haydi kaldır başına göğe bak. En ufak bir kusur görecek misin? Haydi kaldır tekrar bak. O gözler sana yorgun ve bitkin olarak geri dönecek. Mülk suresinden bu ayetin sırrıyla hiçbir karışık alameti yoktur. Demek ki hiçbir parmak karışamıyor. Kimse buna parmağını sokamıyor. İşte demek ki bu zihayatın, bu hayat sahiplerinin yüz bin envaını, Bütün erzak ve levazımatlarıyla giyecekleri, bizi düşünsenize mesela yiyeceğimiz, giyeceğimiz her şeyi dağlara istiflemiş, kullanacağımız madenlere varıncaya kadar. Bu uzay denizinde mükemmel bir denge ile gezdiren ve güneşin etrafında seyahat eden muhteşem bir gemi olarak yaratmış Cenab-ı Allah adeta yeryüzünü. Sonra sayfalarına bakar. Artık bu küre-i arzın bakalım sayfalarını okuyacağız. Umumunu okumak için vakit bulamadığından yalnız bir tek sayfa olan Zihayat'ın bahar faslında icat ve idaresine bakar. Hayat sahiplerinin baharda yaratılışına bakıyoruz şimdi bir sayfasını sadece. Müşahede eder ki yüz bin envaın hadsiz efratlarının suretleri. Şimdi yüz bin türün hadsiz fertlerinin suretleri basit bir maddeden gayet muntazam açılıyor. Mesela bir damla su, insan nasıl oluşuyor düşünün. Bir damla sudan şu suretler anne karnında ressamı, mimarı, projesi, müteahhiti vesairesi olmadığı halde eşsiz bir şekilde ve mükemmel bir şekilde yaratılıyor. Kural, kanun, kaide çoğunluğa göre koyulur. Bu yüzden işte doğuştan özürlü doğanları bu konuda örnek getiremezsiniz. Hatta beklendik olan başında bir sanatkar olmadığı için zaten e, hilkat garibesi gibi yaratılanlar olması lazım. Yani madem tesadüflerle oluyorsa bu evrimden, devrimden vesaireyle oluyorsa eğer, eğer Allah yaratmıyor diye iddia ediyorsanız her doğumun böyle garip şekillerde olması lazım. Kiminin iki kafalı, kiminin işte e, üç parmaklı, kiminin sekiz gözlü vesaire olması lazımken bir tane bile mükemmel yaratılan varsa işte bu tesadüf olamaz, bunu bir yapan var denmesi gerekirken biz mükemmel doğana normal karşılayıp hilkat garibesi olanlara, tuhaf olanlara, garip olanlara, beklenmedik olanlara hayret ediyoruz. Bu neden böyle diyoruz yani? E mübarek, mükemmel olana bu neden böyle denmesi lazım değil mi? Ve gayet rahimane terbiye ediliyor. Annesinin karnındaki bir çocuğu düşünün şimdi. Bütün ihtiyaçları göbek bağından karşılanıyor. Her şeysi. Merhametle terbiye ediliyor. Bakın terbiye iki kısım olur. Kimisini kırbaçla terbiye ediyorlar. Kimisini lütufla terbiye ediyorlar. En acizler merhametle terbiye ediliyor bu dünyada. Ve gayet mucizane bir kısmının tohumlarına kanatçıklar verip, öyle bitkiler var, tohumlar var değil mi? Bir kısmının tohumlarına kanatçıklar verip onları uçurmak suretiyle neşrettiriliyor. Yani biz elimize alıp da tohumları böyle saçtığımız zaman insan yapmış oluyor da o bitkiler rüzgarla saçılmış olmuyor mu? Bu faizsiz bir fiil olabilir mi? Hiç bunu yap, yapan var denmez mi yani?
Ve gayet müdebbirane idare olunuyor. Bir terbiyeyle idare olunuyor ve gayet müşfikane, şefkatle iaşe ve itam ediliyor. Şefkatle yediriliyor, beslendiriliyor. Mesela kımıldamaya kudreti olmayan ağaçlara koca güneş emirlerine girip onlara rızık getiriyor, fotosentez yapıp rızıklanıyorlar. Dünyanın en latif, en besleyici gıdası anne sütü. Peki bunu kim kazanıyor? Bunu en acizler içebiliyor. Ve gayet rahimane ve rezzakane, yani merhametle hadsiz ve çeşit çeşit ve lezzetli tatlı rızıkları hiçten ve kuru topraktan ve birbirinin misli ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden, çekirdeklerden, su katrelerinden yetiştiriliyor. Şimdi rızıklar nerelerden geliyor? Bir düşünelim yani. Bunu Bediüzzaman Hazretleri mesela nasıl izah ediyor? Şu şekilde anlatıyor başka bir risalesinde, diyor ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Birkaç gramlık bir çekirdekten birkaç tonluk ağaç çıkıyor. Mucizenin ta kendisidir bu. Hep deniyor işte mucize görsek iman ederiz. İşte her tarafımız mucize. Şimdi ispat edeceğiz ki mucize olmayan bir taraf yok. Yani içinde dört tane madde olan azot, karbon, oksijen, hidrojen olan bir birkaç gramlık bir çekirdekten tonlarca büyüklükte, ağırlıkta ağaçlar çıkıyor. Peki bu aradaki malzeme nereden geliyor? Yani tamam toprak kök, topraktan kökler vasıtasıyla bir şeyler alınıyor, güneş, su, ama arada iki tonluk fark var. Bu iki ton nereden geldi? E sonra bunun büyümesi zaten aklı ve fiziğe aykırı değil mi? Neden aykırı? Çünkü kök topraktan suları alıyor. Ve ağacın en üst noktasına, en üst yaprağına kadar suyu götürüyor mu? Götürüyor. Nerede yer, yer çekimi kanunu? Bu yer çekimi kanunu muhalif değil mi? Biz sondajı ne zaman bulduk? Bu ağaçlar bunu binlerce yıldır nasıl yapıyor? E sonra toprağın içerisinde bizim için zararlı olan elementler de var. E ağaçta filtreleme sistemi mi var? Neden elmalar, portakallar, armutlar zehirli olmuyor? Her yediğimiz lezzetli oluyor. Mesela mantarlar öyle değil, dikkat edin. O da tek sadece mantarlarda var. İbretlik böyle de olabilirdi diye düşünmemiz için. Bunun dışında hiçbir bitkide de yok da. Mesela elmaların bir kısmı zehirli, bir kısmı zehirsiz olsaydı nasıl yiyecektik? Öyle değil mi? Bu mucize değil mi? Peki ağaç bizi tanır mı? Yani bu şu maddeler insanı zehirler. Ya yazık ben bunlara içine bu zehirli maddeleri almayayım, koymayayım der mi? Demez değil mi?
Peki ağaç kimya bilir mi? Bize merhamet eder mi? Benim biyolojimi, benim tıbbımı ağaç benden daha mı iyi biliyor? Sen bilmezsin. Vücuduna ne iyi geliyor, ne kötü geliyor, hangi element zararlı? Peki kim filtre yapıyor? Bu ilmi ağaca mı vereceğiz? Bu merhameti ağaca mı vereceğiz? Ağaç dediğimiz şey bizim odun değil mi? Odun, bir kuru toprak, bir bardakta sudan portakal yap hadi. yirmi birinci yüzyıl insanı bir tane elma yapamıyor. Ama o meyvelere bakıyoruz, ehadiyet cilvesi var. Yani bir elmanın birebir aynısından bir tane daha yok. Ve görüntüsü, rengi, şekli insanı cezbetmeye uygun. Hayvanatın yüzde sekseni dünyayı siyah beyaz görüyor. Renkli görenler de birkaç tane renk görebiliyorlar. Ama insanın gözü binlerce renk ayırabiliyor. Demek ki bu binlerce renk biz görelim diye olmuş denir o zaman. Akıl ve vicdan bunu söyler. Peki rengi, hele bir de oruçken şöyle pazar yerlerini bir gezseniz nasıl cezbediyor değil mi? Kokusu bizim burnumuza uygun. Bizi cezbediyor. Değil mi? Şöyle bir kavunun karpuzun kokusu olduğu zaman mesela nasıl cezbediyor? Lezzeti bizim damak tadımıza uygun. Akbaba leşi yiyor mesela. Biz yiyebiliyoruz mu? Yiyemiyoruz. Başka? Ee, içindeki protein, vitamin, mineral benim vücuduma uygun. Öyle mi? Bunu ağaç yapıyor diyebilir miyiz ya? Bu ilmi ağaca verebilir miyiz yani? E, veremeyiz. Değil mi? Aklı olan insan bunu veremez. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor. Yani pazardaki tablacılar gibi. Öyle mi? Yani biz pazarda e, aldığımız şeylerin verdiğimiz parası onun hakiki fiyatı değil ki. Onu tarladan toplayıp getirme parası veriyoruz biz. üç lira beş lira neyse. Peki bir elmanın hakiki fiyatını düşünelim şimdi. Bir elma olması için neler lazım bize? Yüzlerce elementin hepsi olması lazım mı? yüz on dört elementin hepsi lazım. Toprak yani. Başka? Su lazım. Havadaki mükemmel gaz oranı lazım. Güneşin mükemmel uzaklıkta ve sıcaklıkta ve büyüklükte olması lazım. Güneşin Samanyolu'ndaki dört yüz milyar diğer yıldızla çarpışmaması lazım. Ay lazım. Galaksideki mükemmel intizam lazım. Bir elma için bütün kainat lazım. Kaç para elma? Hakiki fiyat belirlenebilir mi? Öyleyse ne kadar bol olursa olsun fiyatı ucuzlamayan sanatlar Allah'a ait. Peki şimdi bu elma mucize değil mi? Yani. Öyleyse yoktan yaratıldığı çok açık değil mi? Yani elmanın sapına kadar geliyorsunuz. Ne tat var, ne koku var, ne bir şey var. Elmanın ağacını ısırsanız, sapını ısırsanız bir tat, lezzet, bir şey var mı? E, ağacın kendisinde olmayan renk meyvede nasıl olur? Ağacın kendisinde olmayan koku meyvede nasıl olur? Ağacın kendisinde olmayan tat meyvede nasıl olur? Ya ham madde olmadan ürün ortaya çıkar mı? Buna yaratmak diyoruz. Niye bunu kabullenmekte bu kadar zorlanıyoruz ki? Değil mi?
Her bir bostan Bismillah der. Şimdi tarlaya geldik. Tarlalarda nasıl? Matbahı kuvvetten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Bir kazan düşünün. Aynı kazanın içerisinde hem karpuz oluyor, hem kabak oluyor, hem çilek oluyor, hem salatalık oluyor. Aynı toprak, aynı güneş, aynı hava, aynı su, aynı çekirdek. Neden aynı çekirdek? Çünkü içinde bütün çekirdeklerin aynı dört madde var. Yani biz bugün dünyanın en iyi aşçıbaşılarına desek ki aynı kazanın içerisinde bize revani de yap, turşu da yap, pilav da yap, çorba da olsun. Böyle bir şey olur mu? Demek ki bu toprak kendi kabiliyetinden çok ötede işler yapabiliyor. Başka? Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Yani Allah namına hareket ediyorum diyor. Kendi kabiliyetinden çok üzeri, tıpkı bir askerin devlet namına diye hareket etmesi gibi kendi namına, kendi kudretinden çok daha büyük işleri devlete bağlandığı zaman yapabiliyor gibi, yapabiliyor olduğu gibi işte bu çekirdekler, ağaçlar, tarlalar, şimdi de hayvanlar aynen öyle kendi kabiliyetlerinden çok daha büyük işler yapabiliyorlar. Nasıl? Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. İnek, deve, koyun, keçi gibi hayvanlar ot yiyip süt verir. Bu mucize değil midir? Çünkü ham madde ile ürünün alakası yok. Ot yiyip süt verilmesini akıl kabul eder mi? Yani peynir yiyip süt verse, yoğurt yiyip süt verse belki mantıklı diyebilirdik de ya saman süte çevrilir mi? Biz bunu yapabiliyor muyuz? Hem de nasıl bir gıda? En latif, en besleyici, en tatlı gıda. E anneleri düşünün, süt yapıyorlar. Anne mi yapıyor bunu? Anne o sütün nasıl yapıldığından haberi var mı? Gece sütü farklı, gündüz sütü farklı, çocuk hasta olduğunda üretilen süt farklı. Annenin ruhu duyuyor mu bunları? Haberi bile yok yani. Değil mi? Şimdi hadi o insan, e, hayvanların valideleri de aynısını yapıyor. Hem de nasıl geliyor? Kan damarı, idrar damarı ve süt damarı üçü birlikte geliyor. Hiç birbirine karışmıyor. Bu mucize değil mi? Biz bugün yirmi birinci yüzyılın fenli teknolojiyle en modern laboratuvarlarda en ileri bilim adamları e, bunu yapamıyor. E şimdi bu ilimi inek yapıyor denir mi? İneğin ne yaptığından haberi var mı? Haber olsa bizi bedavaya verir mi? Başka? Bizlere Rezzak namına, işte Allah namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyor. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları. Şimdi ağaçların kök ve damarlarını düşünelim. İpek gibi yumuşak. Bismillah der, Allah namına der ve ne olur? Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Bu da fiziğe aykırıdır. Yumuşak bir şey sert bir şeyi delemez. Ama delmiyor mu? Gözümüzün önünde kökler bunu yapıyor.
Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Her şey onun emrine girer. Yani o kökler kimya mı biliyor da enzim salgılayıp onları parçalattırıyor? Nasıl parçalanır? Evet, havada dalların intişarı, yayılması ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin aynı şekilde kemal-i suhuletle çok kolay bir şekilde intişar etmesi, yayılması ve yer altında yemiş vermesi. Mesela sizi yerin altına gömse kendinize yer açabilir misiniz? Tonlarca basınç lazım değil mi? Peki patates nasıl büyüyor? Havuç nasıl büyüyor? Yani nasıl orada yer açarlar kendilerine? Bu akla aykırı değil mi? Mucize değil mi bu? Hem şiddeti hararete karşı, yani sıcaklığın şiddetine karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması. Yani biz yaprakların gölgesinde gölgeleniyoruz. Yahu bizim vücudumuzun dörtte üçü su, onlar kuru odun. Nasıl oluyor da onlar yanmıyor da biz yanıyoruz yani? Yaş kalıyor, ıslak kalması. Hele bazı ağaçlar var. Kavak falan mesela. Muazzam sulu oluyor yani içi. Bazen kesince içinden su, su çıkıyor yani. Tabiyyunun, o tabiatçıların ağzına şiddetle tokat vuruyor bu hadiseler işte. Kör olası gözüne parmağını sokuyor. Neden kör olası gözü diyor? Çünkü sadece gözünün gördüğüne inanıyorlar ya. Gözümüzün görmediğine inanmayız diyor, bilemeyiz diyor yani. E, akıl ne işe yarayacak? Değil mi? Ve diyor ki en güvendiğin salabet ve hararet dahi, yani en güvendiğiniz e, sertlik ve sıcaklık dahi emir tahtında hareket ediyorlar. Ki o ipek gibi yumuşacık kök ve damarlar birer Mu, e, asay Musa aleyhisselam gibi, Musa aleyhisselamın asası gibi fegul nadrib bi asakel hacera, asanı taşa vur ayeti, işte bu Musa aleyhisselamın taşa asasını vurduğu gibi bu emre imtisal ederek, bağlanarak taşları şak eder, böler. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azayı İbrahim aleyhisselam gibi. Nasıl İbrahim aleyhisselam ateşte yanmadı, ateş onu yakmadıysa işte bu yapraklar da güneşin hararetine karşı, ateş saçan hararete karşı ya naru kuni berde ve selamen ayetini okuyorlar. Ey ateş, serin ve selametli ol emrini okuyorlar. Evet. Demek ki işte bu birbirinin benzeri ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden, çekirdeklerden, su katrelerinden yetişiyorlar. Demek ki her bahar bir vagon gibi. Sanki gelip baharda gayb hazinesinden yüz bin çeşit yiyecekleri ve ihtiyacımız olan her şeyi döküp gidiyor. Her bahar gelip döküp gidiyor. Yani e, binlerce yıldır insanlığın, hayvanatın hepsinin yediğini içtiğini şöyle üst üste koysak kaç dünya yapar bir düşünün. Nereden geldi, bunun kaynağı nedir yani? Yoktan yaratılıyor. İntizam ile yüklenip hayat sahiplerine gönderiliyor.
Ve e, bu sayfa-i hayati bahariye, bu bahar sayfasındaki hayat, haşr-ı azamın, işte o tekrar dirilişin yüz bin numunelerini ve misallerini gösteriyor. Her bahar, her kış öldürülen bu yeryüzündeki alem her bahar tekrar diriltilip onlara taze taze rızık veriliyor. Milyarlarca fertler kışın öldürülüp sinekler vesaire bir dahi bahar bir daha yaratılıyor. Milyarlarca o yapraklar kışın öldürülüp bir dahi baharda tekrar diriltiliyor. Fenzur ila âthâri rahmetillah. Bak Allah'ın rahmet eserlerine. Keyfe yuhil arda ba'de mevtiha. Yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Kışın kemik gibi değil mi bu ağaçlar? Nasıl onlardan yemyeşil dallar çıkıyor, rengarenk çiçekler çıkıyor, meyveler çıkıyor baharda. İnne zâlike lemuhil mevta. İşte ölüleri de böyle diriltecek. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. İşte o her şeye kadirdir. Ayetini maddeten ispat ediyor. Tefsir ediyor. Evet. İşte bu sistemi demek ki e, bütününü elinde tutmayan bir tarafına parmağını karıştıramaz. Tek merkezden idare var. Allah'tan başka ilah yok. La ilahe illallah işte. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.